Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş deprem bölgelerindeki temaslarını sürdürüyor. Osmaniye ziyaretinin ardından Hatay'a geçen BTP lideri burada depremin hemen ardından kurulan BTP çadır yemekhanesinin önünde vatandaşlarla sohbet etti. Bakıyoruz Asi çok yakınlarına yapılaşma açılmış ve yapılaşma yapılmış. Ya yani bunu bütün uzmanlar da çok uzun yıllardır söylüyor. Uzman olmaya gerek yok hepimiz biliyoruz. Deprem esnasında zeminde sıvılaşma söz konusu olabiliyor ve binanız çok sağlam olsa dahi yıkılma ihtimali çok çok yüksek oluyor. Büyük bir riskle karşı karşıya kalıyor. Ki kanunlarımız da kıyı kanunlarımız da, derenin, gölün, denizin, akarsunun Belli bir mesafe, etrafına yapılaşma yapamazsınız, yapmamanız gerekiyor. Bunları imar açtığınız zaman, buralarda yapılaşma yaptığınız zaman bu tip felaketlerle karşı karşıya kalıyorsunuz. Onun yanı sıra bir sürü inşaat tekniği var. Bu teknikler uygulandığı zaman hiçbir şey olmuyor, hiçbir hasar almıyorsunuz. Bunları konuşmanın vaktidir değildir, bu ayrı bir konu. Ama bunlar gerçektir, bunlar yüzleşmemiz gereken gerçeklerdir. İnşallah depremin bir doğa olayı olarak kalmasını sağlayacak yapılaşmanın zihniyeti ve yardım hızını organize edebiliyoruz. Hükümet gücüne elde <laughs> gücüne elde ederiz. Vakti gelip bunu başarırız diye umut ediyoruz. Çok geçmiş olsun. Burada biz de ne kadar göstersek e, ekranlarda gördüğünüz kadar gösterebileceğiz. Ama ekranlarda görünenin çok çok ötesinde bir şey. felaketle karşı karşıyayız. Allah burada olan bütün kardeşlerimizin yardımcısı olsun. Bir an önce inşallah bu yaraları hep birlikte omuz omuza saracağız. Elimizden ne geliyorsa şey yapacağız. Üzerinde şu anda oturduğumuz topraklar başta Atatürk'ün bize emaneti. Ondan sonra bizim kardeşlerimizin yaşadığı yerler. Buraya sahip çıkacağız. Dünden daha güzel bir yer haline getireceğiz. Yaralarımızı saracağız bu vesileyle hayatını kaybeden, şehit olan tüm kardeşlerimize Allah'tan rahmet veriyor. Ve yaralılara da acil şifalar diliyoruz. Böyle bir felaket insanlar kaderine terk edilebilir mi? Çok ciddi eksiklikler oldu. Ama hep birlikte bunu saracağız. Türkiye 84 milyon güçlü bir ülkedir. Bu ülke bütün kurumlarıyla, milletiyle, tarihiyle kenetlenmiş bütün felaketlerin üstesinden gelmiştir. Yine geleceğiz. Yine gelmeyi başaracağız. Ama şunu her zaman bilmemiz lazım. Bu felaketin üstesinden gelen bir kudret varsa o milletin kendi kudreti. Bu afet hiç devlet nerede demeyin. Devlet yönetmiştir. Ama o devlet bu millet. Sivil inisiyatif bu afet yönetmiştir. Hükümet sınıfta kalmıştır. Vatandaşımız, milletimiz kendi imkanlarıyla, kendi birlikteliğinde çok müthiş işler çıkar. Çok doğru işler yaptı. Bizim arkadaşlarımız da burada aynı şekilde. Bunları da biz gözlemledik. Devlet dediğinde bu işte. Ama bu hükümet bu yaşananların faturasını gün gelecek ödeyecek. Niye ödeyecek? Bunu ben bir tehdit anlamında söylemiyorum. Ya burada insanımız anlatıyor. Böyle bir şey olabilir <laughs> mi? Böyle bir şey olabilir mi? Biz Maraş'a gittiğimizde de gördük. Ya bir bir tane portatif tuvalet getirmek çok güzel. Oldu konteyner getirmek çok mu zor? Günlerce çadır getirdik. Aracı köylerine altıncı, yedinci gün çadır diye insanlar bizden çadır istiyoruz. Bir hafta geçmiş. Şöyle bir şeyle övünülebilir mi? Deprem olmuş. Onuncu gün enkazdan insan çıkar. Bununla övünmek nasıl bir duygu ya? On gün olmuş enkazın altında bıraktınız. Nasıl bir şey bu? ülkede iş makinası mı yok? Bu ülkede insan gücü mü yok? Bu ülkede asker mi yok? Polis mi yok? bekçi mi yok? Kamu personeli mi yok? Bu ülkede ne eksik? Bu ülkede her şey var. Her şey tam. Ama bu ülkede bir organizasyon eksik. Biliyor.